Merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet Ali. Bugün sizinle ikinci videomu açacağım. Aradan bir yıl geçti. Evet, bu kadar uzun bir yılın ardından. Şimdi ikinci videomu çekiyorum da. Birinci videom oyun videosuydu, evet. İkinci videom böyle tanıtım videosu. Hayvanlar, beni falan daha iyi tanıyacaksınız. Arkadaşlar, şimdi kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın. Benim kuzenim var. Altın Çiftçi YouTuber hesabının adı. Ona girip ona da abone olun, like atın, bildirimlerinizi açın. Şimdi gelin tanıtalım hayvanlarımızı. <laughs> Burada küçük tanam var. Böyle ismini daha koymadım. Bu birinci tanam. Bu da ikinci tanam. Korkan teki tabii ki de. Bu babamın tanası. Bu da babamın. Bu amcamın tanası. Babam amcama verdi. Bunu da dedem satın aldı ayrı bir yerden. Gel şimdi öbür yere geçelim. Eymenci. Bu arada kuzenimin adı da tabii ki de Eymen. Geldik buraya. Bura ne? Bura yeni ahırımız, bura eski ahırımız. Yıktırdık bu arayı. Yani yeni ahırımızı buraya yaptırdık. Güzel ya bura. Şimdi gel tabii gidelim. Tanıtayım hayvanlarımızı. Burada sağ olan hayvanlarımız var. Düve ineğimiz var. Bu düvemiz. Şu bize doğru gelen ineğimiz de o erkek, benim o. Onun yanındaki de benim. İki üç tane ineğim var benim öyle. Gel hemen.
Böyle.
Birazcık depmeye alışın, depiyor o beni ara sıra. Daha buradan var. Şimdi dışarıyı göstereyim ben size. Bu arada biz hiç elle uğraşmıyoruz. Yem kırmayla yemimizi karıyoruz. Gel hemen. Şimdi burada ineklerimizi tanıtalım. Burada ineklerimiz düve. Daha yavrusu olan var, yavrusu olmayan var. Burada böyle. Benim var burada. O da birisi çeşmeli orada, uzun boynuzlu. Siyah. Biri de buradaki ineğim. Şu ilk başta kısa normal boynuzlu şey mi? Düvemiz. Küçük olan. Gel şimdi öbür küçük tanalarımızı gösterelim. Gel. Kameraman gel bakayım. Bura böyle ayrık değildi. Ayrık ama. Oraya yaparız büyük ihtimal. Çünkü tanalar çoğaldı. Hem tana aldık hem de tana var. Daha fazla. Burada da tanalarımız var. Bunlar da benim. Bu erkeğimiz. Bu dişimiz. Bu da öbür dişimiz.
Arkadaşlar bu arada bu tana değişik. Baksana şuna. Kabarmış böyle yanlarda. Güzel yani. O yüzden iyi bu tanalar. Şimdi öyle tavuklarımızı gösterelim. Orada gurkumuz karşında hemen. Onu gösterirsen. Şurada.
Şöyle arkadaşlar.
Bakın cücükler nasıl gidiyor. Kameran telefonu verir misin? Tamamdır, gel. Şimdik böyle arkadaşlar bizim yerimiz. Annem var orada tavuklarla uğraşıyor. Gurkumuz birazcık şey sever. Korumacı. Şimdi içeri yine gidiyoruz. Bu sefer de koyunlarımızı tanıtacağız burada.
Köpeği de gösterelim.
Evet. Tosun yani erkek ineğimiz şu. Onun arkasındaki benim. Şu benim ayaktaki. Oturan benim. Ondan sonra başka yok. Kuşlarımız var. Burada hindilerimiz var. Evet. Şimdi gidelim biz size öbür hayvanlarımızı gösterelim. Öyle. Burada köpeciğimiz var. Oturuyor burada böyle. İki tane köpeciğimiz var. Dedemin tanesi, amcamın tanesi, iki babamın, iki benim tanesi var burada. Kedim de geldi. Mırcav. Mırcav'ım ne hoş geliyorsun? Gel bakayım. Tipe bak. Ay gel bakayım Mırcav. Mırcav ayağının altından çekil. İki bu kümeste var. Abimin buradakiler. Ama burada da benim var. Köpeğimizi falan gösterelim size. Bostanımızı. Bura bizim bostanımız. Böyle. Güzel oldu bostanımız bu sene nasılsa.
Yani arkadaşlar bostan demek sebze yetiştirdiğimiz yer.
Evet. Burada kuşlarımız var tabii ki de. Benim kuşlarım var. Bu it tabii ki de amcamın. Amcam getirdi. Burada kuşlardan iki tanesi benim. Ebemgil de var. O getirecek. Hemen biz gidelim. Bu it de böyle. Arkadaşlar kusura bakmayın. Köpeğimiz biraz çok korumacı.
Huysuz.
Evet. Burada da koyunlarımızı gösterelim. Çıkarlarsa dışarı.
Arkadaşlar ardından traktörlerimizi göstereceğiz.
Yok ya onlar boş ver. Şu an hayvanları tanıtsak yeter. Arkadaşlar daha video gelecek. Ama koyunlar göremiyorum. Neredeler ki? Neyse bakalım şuradan. Görünmüyor. Orada. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kameraman alırsa. Buyur. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Merak etmeyin, yakında yeni videolar gelecek. Onda güzel olacak o videolar. Short videosu falan da gelecek. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve şey unutmayın. Bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.